Selamlar güzel arkadaşım. Ben Mehmet Hocam. 49 günde TYT Geometri Kampı. 20. kez hoş geldin diyorum. 20. kez gönder gelsin diyeceğiz. 20. kez diyeceğiz ama çok önemli bir konuya nokta koyacağız. Üçgende benzerlik. Arkadaş 20 gün diyorum sana ya. Üçgende benzerlik bitiyor. Hemen arkasındaki konu olan ne başlayacağız? Alana başlayacağız. Ama üçgende benzerliğin son dersiyle birlikte Sercan Hoca anlatılması gereken her şeyi anlattı. Ayrıntılara girdi. Ben şimdi sana ne yapacağım? Sorularını çözeceğim. Bu soruları da bitirince tamam diyeceğiz. Artık üçgende benzerlik biter. Hocam alanı gönder. Alan gelsin diyeceğiz. Ama hadi gel hızlıca şu 6 tane soruya bakalım. Çok da güzel sorular. İçinden bir geçelim şunların. Gönder, gönder gelsin hocam dedim. 6 tane sorumuz bizi bekliyor. Kaplamasından tut, paralelliğinden tut. Hepsine kadar sorular var. Ama ne yapacağız? Dikkatli okuyacağız önce. Şekilde AE eşittir ED'ye. Verilenleri hemen yazıyorum bak. AE eşittir ED'ye. Nasıl gösterebilirsen öyle göster. AF eşittir FE'ye. AF eşittir FE'ye. Güzel, bunları gösterdim. Hatta gösterirken şu geldi aklıma. Dedim ki burası M ise burası da M'dir. Burası 2M'dir. Hocam burası da 2M olur mu? Olur. Verilenlere baktım. X var, 3x eksi 4 var, 8 var, paralellikler var. Şunların her biri birbirine paralelmiş. DC kaç santimdir, benden bunu istiyor. Arkadaş bu tarz soruda Sercan Hoca ispatını yaparken anlattı aslında sana. Dedi ki çek paraleli. Nereye çekiyorsun? Bak buradaki arkadaşa paralel çekiyorum. Hocam burası x'e, şurası da x olmaz mı? Aynı şekilde burası da x olmaz mı? Aynı şekilde burası da x olmaz mı? Tamam, bunları yazdık da buraya ne kaldı? 8 eksi x kaldı. Bütün 8 de oranın tamamı çıkarttım. Tamamı 3x eksi 4'tü. X'i çıkarttım, ne kaldı? 2x eksi 4 kaldı. Burayı bilmiyorum. Zaten sonda da senden ne istiyor? DC. Buranın tamamını istiyor. Dur. Oraya doğru geleceğim şimdi. Ama adım adım geleceğiz. Nasıl geleceğiz? Bir bakalım ne yapabiliriz? Hocam bak burada benzerlik var. Buradaki benzerliği kullan. 1'e kaç oran? 2 oran. Yani M'ye 2M oran. Neresine bakıp karar verdim? Burasına bakıp karar verdim. M'ye 2M'yi yazdım. Peki o oran neye eşit? 8 eksi x bölü 2x eksi 4. Var mı burada anlaşılmayan bir şey? Cırt sana cırt sana. Yap içler dışlar bana. Buradan ne geldi? 2 kere 8 16 eksi 2x eşittir 2x eksi 4. 2x'leri bir tarafa topladım. Burası 4x yaptı. Karşıda 20'si var. Her taraf 4'e bölünür be hocam. Yapıştır x5. Hani gönül ister bitti be hadi geçelim falan ama yok, o kadar kolay değil. Burası 5. Şimdi şurada 5'i yerine yazınca 2 kere 5 10, 6, 4'e gitti, ne kaldı? 6 kaldı. Şimdi o 6'yı kullanıp ne yapacağım bak. 2m'ye 4M var değil mi? Yani aslında yine 1'e 2 oran var. Ya 1'e 2 oran varsa burası orta tabandır. Burası 6 ise şurası nedir? 12'dir. Sen DC'nin tamamını istiyorsun. Elinde 12 var. Elinde 5 var. Toplayıver be bir zahmet. Doğru cevap ne oldu? Denizli seçeneği oldu. Geldim ikinci soruya. Çok kolay. Çok kolay. Çatır patır kütür geçti. Çok kolay dediğim soruya bak. Gerçekten <laughs> sorunun içinden geçtik ha. Geldim ikinci soruya. 3 tane paralellik var. FA paralel ED'ye, o da paralel BC'ye. 6, 3, 15, X nedir diyor. Şimdi paralelliği gördüğün andan itibaren senin soruda yapman gereken ilk hamle aslında şu. Arkadaş kelebek benzerliği var mı? Var. Artık kelebek mi dersin? Neydi o? Papyon. Papyon benzerliği mi dersin? Sana kalmış. Şurası 3 birim. Burası 6 birimse hocam bak şu çizgiye, şurası çizgi açısıdır. Burası M ise burası 2M uzunluğundadır. Kısaca 1'e 2 oran vardır. Ha, ben buraya yazmayayım oranları. Şuraya yazayım bak daha kullanışlı oldu. 2M'ye M oranımı yazdım. Ardından hangi benzerliği görmeni bekliyorum senden? Bak buradaki üçgen. Büyük üçgen. Yine paralelliği kullanıp şuradaki X ile benzerlik yazılabilir mi? Yazılabilir. Benzerlik oranını nasıl yazacağız? 2M'ye tamamı 3M hocam. Tabanlar oranı dikkat et X'e 3 burada, 15 burada, toplamda 18. Aman diyeyim kaçırma. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. 3'e böldüm. 3 kere 6 18, 6 kaldı. İçler dışlar yaptım. X eşittir ne geldi? 12 geldi. Doğru cevap B seçeneğidir. Geçtim 3. soruma. Hani az önce kelebek benzerliğini gör demiştim. Gördük, kolaydı. Bunda bir tık daha senden ekstra bir şey isteyeceğim. Dikkat et. Şekilde AB paraleldir. AB paraleldir DE'ye verilmiş. 2 var, 8 var. FB eşittir KE kaç santimdir? FB neresi? Burası hocam. KE neresi? Burası hocam. Şuradaki değerlere bakmanı istiyorum. He hocam. Bunlar acaba benzer değil. Benzer değil onlar. Ve bu değeri istiyorum ben senden. O zaman gel şunlara birer x yazalım. Peki bu x'leri nasıl göreceğiz? Hemen gittim. Benzerliği yakalamaya çalıştım. Benzerliği nereden yakalayacağım? Bak buradan yakalayacağım. Şurayı yakaladım mı? Bak Allah gelmedi. Gel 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 gel. Tam istediğim yere geldim ben. Şuradaki turkuaz üçgenlerin benzerliğini yazabilir misin bana? Yazarız hocam, ne var bunda? Bak tabanlar oranı 2 bölü tabanlar oranı x. Peki bir yerden daha yazabilirsin bu oranı. FC bölü FC bölü ne yazacaksın? Bak bu taraftan yine kelebek benzerliği KC. Var mı buraya itiraz? Yok. Ama artık şunları görmen lazım. Nerede diğeri? Diğeri sarı gelsin hadi. Bak buradaki kelebeği yakaladım mı çaprazda duran. Burada da bir kelebeğimiz var. Bunun da içerisini sarıyla boyadım. Bunların da içerisini sarıyla boyadım. Aynı mantıkla tabanlar oranı yaz bakayım bana. X bölü 8 doğru mudur? X bölü 8. Peki aynı şekilde FC bölü CK aynı şekilde burada da var mı? Var. Artık ben onu aradan kaldırıyorum. Benim yazmam gereken bu oran var. 2 bölü x, x bölü 8'e eşit.
İçler dışlar yaptım. X karenin cevabı 16. X'in cevabı ne geldi buradan bana? 4 geldi. Biz neyi arıyorduk hocam? X'i arıyorduk. X'in cevabı 4'tür. Vurdum cevabı 4'e. Anladın mı mantığını? Kelebeği bazen direkt yakalarsın. Bazen tersten yakalarsın, iki türlü. Orada da bir x değeri vermen gerekebilir. Direkt cevabın gelmesini bazen bekleme, tamam? DF paraleldir BC'ye. Nerede hocam DF? Burada. BC neresi burası? Bak daha soruyu okurken şu kelebek gözüne ilişti mi senin? Vallahi benim direkt ilişiyor. EK eşittir 2 tane KC. Hemen bunu oranlayıp yazmak istiyorum. EK'ye 2M dersem, EK'ye 2M dersem KC'ye M diyecekmişim. Güzel. O kelebeğin oranını verdi bize. 4'ü 1'i 6'sı şekil üstünde var mı? Var. X'i şekil üstünde var mı? Var. Ne istiyorsun? X'i istiyorsun. Hocam kelebeği paralellikten gördük demiştin. Hemen gittim o kelebeğe şu çizgileri çizdim. Çizdikten sonra dedim ki tabanlar oranı acaba ne olabilir, değil mi? Tabanlar oranından kastım ne? EF bölü BC değil mi? 6 bölü BC oranı eşittir. Bak burada buluşuyorlar. 2M'ye M oranına. 2M'ye M oranına. Bunlar gitti, sadeleşti. Burada kaldı 3. BC'nin uzunluğu ne geldi? 3 geldi. Gittim BC yerine 3 geldim. Ya bu benzerlik olayı var ya, gerçekten bambaşka bir boyut. Ya insan çözdü mü çat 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 vura vura böyle kafasına vura vura çözüyorsun ya. O kadar kolaylaşıyor işler. Şimdi burada 3'ü buldum ben. Soruda şurası verilmişti. Ha. Şimdi büyük düşünelim biraz dedim. Yanlış şeye bastım ama düzelttim. Şuradaki üçgene baktın. Bir de büyük üçgene baktın. Dedin ki bu iki üçgen de yine nedir? Benzer üçgendir hocam. Dikkat et. Burada tamamına oranına bakacaksın. 4'ün x artı 4'e oranı eşittir. Tabanlar oranı dediğimde de 1'in 3'ü oranı olacak. İçler dışlar yaptım. X artı 4'ün cevabı 3 kere 4'ten 12. X'in cevabı ne geldi? 8. 8 nerede hocam? Burada. Yapıştırdık mı cevabı? Yapıştırdık. Var mı burada zor bir şey? Vallahi yok be. Şimdi bir tık zorlayacağım. 5. ve 6. soruları bizim biliyorsun derece soruları ya da gerçekten sınav ayarında sorular oluyor. Diğerleri hep kazanımları sana öğretici. Yani bir adım öteye taşıyor. Gerçi kazanımları öğretelim derken birinci soruda bayağı parçaladık ortalığı. 5. soruya bak bakalım. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezinin tanımı neydi? Kenar ortayların kesim noktası diyorduk. Bunu hatırlıyorsun. BE paraleldir. BE burada AC'ye paralelliği yakaladım. Vardır bir hikmeti diyorsun. 4'ü var, 14'ü var. X nedir? Şimdi bu arkadaş kenar ortay doğrusu mu değil? Demek ki o başka bir sebeple çizilmiş. Ama bizim yakalamaya çalıştığımız şeylerden biri bir kere hep neyi yakalarız biz? Kelebeği yakalarız değil mi? Bak burada bir kelebek var. Hocam bu kelebekte benzerlik yapacağım ama yapamıyorum. 14 var, X var. Bir manası yok yani yapacağım benzerliğin.
O zaman başka yerden bir ek çizim geliyor artık. Ağırlık merkezinden ve köşeden geçen doğru kenar ortay doğrusudur. Karşı kenarı tam ortadan ikiye böler. Anlaştık mı burada? Anlaştık. Hatta ağırlık merkezinin özelliği hocam 2K'ye K oranı vardır. İşte bu oran sana soruyu çözdürür abi. Bu oran sana yepyeni bir tane daha ne yapar? Bak burada yeni bir tane daha ne oluşturdum? Kelebek oluşturdum. Bu oluşan kelebekteki benzerlik oranı K'ye 2K. K'ye 2K. Peki diğer kenar ne burası? Bilmediğimiz soru işareti diyelim oraya. Birazdan dolduracağız. Burası kaç? 14. 1'e 2 oran be. Uzatma be hocam. Yapıştır 7'yi be. Bak burası 7 birim. Arkadaş 7 4 daha yan yana 2 kazık anlamayana çok yazık 11 değil mi? Kenar ortay adı üstünde tam ortadan 2'ye böldü. Peki x dediğim değer aslında 7 ile 11'in toplamından cevap ne gelir? 18 gelir. Ek çizim olduğu için bence diğerlerine nazaran bir tık daha zor soruydu. Çok mu zor? Çok zor değil. 6 numaralı soru. Wow maşallah bayağı hızlı çözdüm yalnız bu sefer. Aktı aktı. ABC üçgeninde AD üzerinde katlama yapıldığında B noktası B üstüne geliyor. Şimdi B noktasını katlama yapıyorum, bu taraflara falan geliyor değil mi? Biz katlama sorularını nasıl çözelim dedik seninle? Hocam dedin ki bu katlama sorularında varsa açılmamış halini öncesinde çiz. Çizebiliyorsan tabii. Çizdin mi? Bak eskiden B noktası burasıydı. Katlıyorsun buraya gidiyor B üssü olarak. Bunu yaptım. Katlama sorularında ne vardı? Açıortay vardı hocam. Ah sildik yanlışlıkla. Açıortay varsa sen buraya nokta açısı dersen burası nokta olur. Hocam bu çizgiyi aldım buradan nereye taşıdım? Buraya taşıdın. Süper. Peki ver bana ver. Bilgi ver hocam. Bir şeyler ver. Bir şeyler ver yazalım. Bilgi geliyor abi. Al sana bilgi. Diyor ki BD uzunluğu 10 santim. Şurada DC uzunluğu 15 olduğunda B üssü K. B üssü K. Şuradaki X değerini arıyorum bana söyler misin diyor. Bak şuraya da biz hadi öyle yapmayayım ben. Maviyle yazayım hadi. Şuradaki de X değerini arıyoruz, ne yapacağız? Şimdi şu 10 ile 15'i bir yerine yazalım mı? 10 ile 15'i yerine yazdım. Hocam paralelliği vermedin. AB üssü DC'ye paralel. AB üssü DC'ye paralel mi dedi biri? Ya hocam bak burada çizik attım. Nokta açısını şuraya yani buranın tamamına taşıdım aslında. O nokta açısını nereye taşıdık? Hop buraya taşıdık. Şimdi nokta var. Bak dikkat et. Nokta var. Küpeli var. Nokta var. Aa bir dakika ya. Paralellik var mı? Var hocam. Şu karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Ya burada direkt aslında sana şunun tanımını bir hatırlatmam lazım. Aslında eski yıllardan bildiğim bir tanım. Paralel kenarın tanımını yapayım ben sana. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine neydi güzel arkadaşım? Eşitti değil mi? Bu paralel kenarın tanımından geliyor.
Şimdi ben buraya 10 yazdım. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için 10. Ama ben katlama yapıp buradan geldiğim için o zaman burası da ne oldu? 10 oldu. Vay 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 vay. Abi süper ya. Hani harbiden soruyu çözdüren cümleler bunlar. Burası 10. Burası 10. Hocam buraya ne kaldı? 10 eksi x kaldı. Niye? Paralel kenar oluştu burada dedim. Oluşan paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Tamamı 10 yazacaktım. X'ini oraya kullanınca 10 eksi x kaldı. Bir bomba daha geliyor hazırsan. Bir bomba daha geliyor hazırsan. Hop tamamdır. Şimdi şuradaki üçgene bakmanı istiyorum. Hemen altındaki şuradaki üçgene de bakmanı istiyorum. Ama böyle bakamazsın. Nasıl görelim hocam? Orayı şöyle bir çizse miydik morlarla? Hadi gel bir çizelim. Kelebeği yakaladık mı? Kelebeği yakaladık. Eğer burada bir kelebek görüyorsan bu kelebeğin hemen oranlarına bak. 10 bölü 15 oranı hocam. Eşittir. Hop x'in 15 eksi x oranına. 5'e böldüm 2. 5'e böldüm 3. İçler dışlar yaptım. 3x eşittir 45 eksi 2x. 5x oldu bu taraf 45'e eşit. Her tarafı 5'e böldüm. Ne kaldı abi? 6 kere 5, 5 kere 9 45 kaldı. X'i 9 buldum. Soruda ana. B üssü K'yi istiyordu hocam. Bir yerde işlem hatası yaptın hocam. Vallahi yaptık herhalde bir yerde. Bir yerde işlem hatasını yaptık. Paralelliği kullandım. Tamam bunu yazdım. AB üssü BD'ye paralel dedim. 2'ye 3 dedim. X'e 10 eksi x yazacağım ama 15 x'e x nereden geldi arkadaş ya? Sen kesin gördün onu da 10 eksi x. 2 ile çarp gel. 20 eksi 2x. 5x eşitse 20'ye x eşittir ne geldi buradan? 4 geldi. Yalnız 9 olsaydı seçeneklerde <laughs> harbiden güzel sazanlanırdım. Hadi bu da benim şeyim olsun, sazan seçeneğim olsun, tamam mı? Harbiden gidiyordum. Doğru cevap D seçeneğidir. Vurdum cevabı D seçeneğine. Çok güzel. 6 tane rengarenk. Abi böyle çözeceksin işte. Geometriyi çözerken alacaksın eline kalemi. Çatır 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 çatır. Böyle çerez gibi çözeceksin, bitireceksin. Uzatmanın hiç anlamı yok. Cayır cayır çözümlerimizi yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. 20. gün efendim biter. Hemen kitabında gidiyorsun. 20. günü ne yapıyorsun? Tik diyorsun. Diyorsun ki 21. gün. Hocam üçgende alan. Ama önce Sercan Hoca. Sercan Hoca anlatıyor. Sonra gönder gelsin testlerin çözümlerini ben burada bekliyor olacağım. Hadi bakalım kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.